Merhaba arkadaşlar, günaydın. Sabah oldu. Gül ve Loli hala uyuyor. Ben şimdi onlar için kahvaltı hazırlayacağım. Bakalım kahvaltı için bize neler lazım? Buzdolabına bakıyoruz. Evet. Domates, peynir, yumurta hepsi var. Masayı hazırlamaya başlasam iyi olacak. Domatesi alayım. Evet. Evet. Domates masaya. Ve dolaptan peynirimizi alıyorum. Loli için sosis alıyorum. Evet, onları da masaya. Şimdi yumurta pişireceğim. Yumurtalarımızı alalım. Evet, yumurtamız da hazır. Onu da tabağa alalım ve masaya koyalım. Şimdi çay ve su bardaklarımızı masaya götürelim. Su bardaklarımız ve çay fincanlarımız. Evet. Bunlar benim için. Bunlar da Loli için. Çayı demlemek için önce kettle'da su ısıtıyorum. Çalıştıralım. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi bardaklara doldurabilirim. Buna da koyalım. Tamamdır. Şimdi ekmek kızartacağım. Bunun için ekmek kızartma makinemi alıyorum. Yerleştirelim. Heh, ekmeklerimiz kızardı. Ay, onları da masaya koyuyorum. Çatal ve kaşıkları alıyorum. Onları da masaya yerleştiriyorum.
Tamamdır. Şimdi sıra geldi Gül'ün mamasını hazırlamaya. Onun için süt hazırlayacağım. Dolaptan sütü alıyorum. Evet, alalım. Koyuyorum. Biraz da sıcak su ekleyeceğim. Karıştırıyorum. İşte Gül'ün sütü hazır. Onu da masaya koyalım. Evet. İşte arkadaşlar kahvaltımız hazır. Şimdi gidip Gül'ü ve Loli'yi uyandırayım ve kahvaltımızı yapalım. Günaydın kızlar. Kahvaltı hazır. Hadi bakalım masaya. Loli'cim burası senin. Evet. Gül'cüm. Burası da senin. Hadi bakalım. Senin sütün bu. Aa, <laughs> sosis ve peynir. En sevdiğim. Oh, ah. Evet, ben de biraz yiyorum. Ekmeğin üzerine birazcık peynir süreceğim. Hmm. Çok güzel olmuş. Biraz yumurtadan yiyeyim. Evet, kahvaltımız bitti. Kızlar, hadi bakalım. Siz doğru odanıza oyun oynamaya. Ben de masayı toplayacağım. Çok fazla bulaşık var. O yüzden bulaşık makinesini çalıştıracağım. Evet, bulaşıkları makineye yerleştiriyorum şimdi. Bardaklarımız, ay döküldü. Neyse, şuraya dökeyim. Hı. Tabaklar. Ve son olarak kaşıklar. Acaba kaç derecede yıkayabiliriz? kırk beş, elli, elli beş, yetmiş beş. Hmm, elli derece iyidir. Auto programını seçiyorum ve çalıştırıyorum. Basalım bir daha.
Bulaşıklar yıkanırken ben de masayı sileyim. İşte oldu. Evet arkadaşlar, biz çok güzel bir kahvaltı yaptık. Kahvaltı günün en önemli öğünüdür. Bunu unutmayın ve kahvaltınızı güzel yapın. Hoşça kalın.